Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Avatar World oyunu oynuyoruz. Hazırsak başlayalım. Öncelikle şöyle Avatar World'da arkadaşlar şöyle bir yeni bir yer açıldı. Sizler birlikte onu böyle inceleyeceğiz. Şimdi bunlar ne böyle bir, iki, böyle biletler var. Üç. Öyle biletler var. Şimdi birinci bilet onları bilmiyorum. He, bakın burada bir, iki, üç, dört diye sanırım sayılar var. Onları bir tane mesela koyunca ne oluyor? Tamam al. E. Ha bunlar bunlar açılmıyor. Tamam birinci. Bazıları açılıyor. Bak sadece o bir mi açılmıyor? Sadece on bir, on iki, on altı, bir açılmıyor. O da nedense bilmiyorum. Neyse. Şimdi içinde neler var bakalım. Zarf var. Böyle şeyler var. Şöyle. Hmm, böyle şeyler var yani. Zarflar var doğrusu. Niye onlar açılmıyorsa gizemli sanırım biraz onlar. Şöyle şeyler var böyle. Neyse. Ha ben bunların ne olduğunu biliyorum arkadaşlar içinde. Şimdi şöyle diyorsun mesela ben birinciyi kaptım arkadaşlar. Birinci kişi. Birinci kişiyi yaptık. Birinci kişi atıyorum ki buradaki kişi. Değil mi? Alıyor alıyor. Buradan istediğim kutuyu mı alıyor? Böyle bir şey arkadaşlar. Bu şekilde böyle. O şekilde alıyor. Böyle. Bunlar da yine hepsi açılıyor. Süper. Gizem yok. Arkadaşlar bakın bunları buldum. Bak üstünde burada bir yazıyor değil mi arkadaşlar? O yüzden bu birincidir değil mi? Bakın. Birinci yaz diyor orada. Anahtar buldum. Bir de birinci yazıyor ya arkadaşlar. O birincidir. Şimdi ana sayfayı buna ekledik. Bunlar hep ana sayfa mı öyle? Tamam buradan da şöyle. Bunun içine mektup mu yazacağız? Bu ne? Bu ne ki? Bunu niye açamıyoruz arkadaşlar? Bir... <gasps> Yeni arabamız da mı var? O arkadaşlar yeni arabamız oldu. Bakın bu oldu yeni arabamız arkadaşlar. Oha yani. Yutuyorum, başka hiçbir şey demiyorum arkadaşlar yani. Şimdi arkadaşlar şunu bir tane almak istiyorum ben. Bir tane böyle. Bir sürü arabamız oldu ya. Şunu bir tane böyle kişiyi aldık. Hani şu da açılmıyor arkadaşlar şu. İşte bunlara bir tane alacağım bundan bir tane. Bir tane eve gideceğim. Orada onu açabilir miyiz? Hani bazı kutular evde açılıyor ya arkadaşlar. Şimdi benim evim yok ama bir tane evde deneyeceğim arkadaşlar onu.
Hadi bu evde. Bu evde de açılmıyor niye ki? Arkadaşlar niye açılmıyor bu? Bilenler var mı? Ki niye açılmadığını? Ben de bilmiyorum vallahi de. Billahi de. Şimdi arkadaşlar şurayı da bakalım. Burada da yeni şeyler var. Şöyle. Durun bir dakika arkadaşlar. Şuraya tıkladım. İki gift'e. Şimdi aa bu gelmiş. Hatta bunlar vardı sanırım. Şunlar. Aa <gasps> bu var. Süper, şunu almak istiyorum. İlk önce ben arkadaşlar merak ettim. O ne? Ay çok güzel. Bu ne be? Şu, bu ne? İçine böyle arkadaşlar mesela şuraya koyduk. İçine mesela bir tane zarf koyalım. Zarf şurada var. Burası posta gibi, posta kutusu öyle bir şey. Böyle. Böyle. Sonra böyle okuyacağız böyle mektupları. Mektup, mektuplaşma sanırım bu. Böyle bir şey sanırım. Bilmiyorum. Şöyle koyalım. Zamanı gelince arkadaşlar bakalım. Aa bakın burada da bir şey var. Bunu da mı buraya yerleştireceğiz? Evet, buraları böyle sanırım dolduracağız. Şu ne üstteki, en üstteki? Şapkalar. Bunlar içinde bir şey var mı? Aa arkadaşlar altıncı, altı, altı. Altıyı da bulalım. Altı nerede? Altı. Altıncı açılmıyordu sanırım. Ay yok, altıncı. Ha, altıncı şu mu? Evet açılmıyor. Evet bakın. Kapatalım arkadaşlar. Açılmıyor. Deneyelim. Ne çıkacak içinden? Yine böyle bir şey. Bu da mı şey? Bu ne? Ha böyle tamam, okey. İki kişi çalışıyor burada sanırım. Bu ne? Ha bu tartı. Gerçekten çalışıyor mu? beş gram arkadaşlar. Gerçekten çalışıyor. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi çok ağır bir şey koysak buraya. Sığmıyor mu? otuz iki. yetmiş dört. Hmm, böyle şeyler var. Şunu koysak bunu bence sığmadı mı? Bugün olmadı. Şimdi hangi numaralar kaldı? on iki, on bir, on iki, on bir. on iki, on bir kaldı arkadaşlar. Onları nerede bulabilirim ya? Buradan çıkmaz tabii ki de. Heh, durun. Heh, durun bir dakika. Şöyle. He, tamam durun bir dakika.
Değilmiş ya. Posta kutusu. Posta, posta, posta. Arabamız gelsin bir bakalım. İşte araba istiyorum ben. Araba. Arkadaşlar videoma, videom bitti. Videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni videodan herkese merhaba. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayınız. Bay bay. Civciklerim. Civcik civcik civcik. <laughs>